Merhaba dostlarım. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Emre ben. Bugün yine bir ürünümüz var önümüzde. Şöyle bir set içerisinde. Yine arkadaşlar. Arkadaşlar ürün Ally Profesyonel Klavye ve P C temizleme seti diye geçiyor arkadaşlar internet sitesinde. Oradan aldım. Bunu almamdaki amaç zaten siz de görüyorsunuz arkadaşlar. Bir tane jeli var. Fırçaları var içinde. Kürdana benzer şeyler var. Burada bir tane pompa var arkadaşlar. Beraber şimdi bunu açacağız, inceleyeceğiz. Bu bir set halinde geliyor böyle ama şimdi arkadaşlar bu kutu, tabii bu kutuda geldi. Kutu içinde böyle poşet çıktı. Ben de şaşırdım gerçi. Böyle bir şey de gelmez ama başka türlü nasıl gelebilirdi? Bir kutu içinde gelebilirdi gene de. Böyle göndermişler. Sıkıntı yok yani. Arkadaşlar ben e, odamda, bu yayın odamda arkadaşlar e, sigara içiyorum. Haliyle kola içiyorum. Klavyem pisleniyor. Ne bileyim e, laptopun içine tozlar giriyor. Tanıttığım ürünlerden gelen e, tozlar falan var arkadaşlar. E, bayağı bir ürünlerimiz toz içinde kalıyor, pisleniyor. Zamanla zaten camı açtığımız zaman arkadaşlar hava alması için odanın dışarıdan gelen tozlar da gene yapışıyor her tarafa. Beraber bunu açacağız arkadaşlar, hep beraber bakacağız. Bakalım nasıl. Ben de sizinle beraber açıyorum şu anda arkadaşlar. Böyle bir set halinde şöyle bir poşetinden çıkartalım. İçinden ilk çıkan şöyle poşet. Poşeti de açalım şöyle. Bir tane arkadaşlar fıs fıs çıkıyor. Şöyle üzerine Çince bir şeyler yazıyor. Bunu zaten herkes biliyor. Sıkıyorsunuz arkadaşlar. Bezle kuruluyorsunuz, nemliyorsunuz artık neyse. Şöyle fıs fısını bir. Bir çıkan ürün birinci ürünümüz. Şimdi diğer ürüne gelelim. Şöyle bir tane fırça çıkıyor. Yağlı boya fırçası gibi. Şöyle bir şey. Yine bu da klavye temizlemek için arkadaşlar. Şöyle mesela. Ben şimdi sizinle beraber bir tane klavye var. Onu temizleyeceğiz şimdi beraber. Şöyle bir burayı alan açayım. Bir tane fıs fısımız çıkmıştı. Bir tane fırçamız çıkıyor. Başka ne çıkıyor arkadaşlar? Bu da arkadaşlar bakalım yapışkanlı mı? Tabi. üç tane arkadaşlar böyle üç şerit halinde. Şöyle. Bir de üstünde var arkadaşlar şöyle. Bir tarafı da yapışıyor. Bu da e, fırçanın alamadığı tozları galiba. Yani bilmiyorum şimdi ben de sizinle beraber açtığım için poşeti. Mesela fırçayla süpürüyoruz diyelim bunu. Klavyeyi. Bunu herhalde böyle yapıştırıp kaldırıyoruz arkadaşlar. Şimdi bunu deneyeceğiz. Üçüncü ürünümüz. Bir tane bezimiz var. Mikrofiber bez. Boyutta böyle. Bir tane şöyle Şöyle fırçalar çıkıyor. üç tane arkadaşlar. Bu şekilde. Bunlarla e, girilmeyen, fırçanın giremediği yerleri temizleriz. Böyle bunu da bırakalım. Dediğim gibi başta videonun kürdana benzer şeyler var. Uçları sivri ama. Burada bayağı da var yani, bir kırk kırk beş tane var herhalde. Şöyle bir şey. Tanesini çıkarayım. Şimdi buna ne iş yapıyor arkadaşlar? Ben onu söyleyeyim. Bu arkadaşlar AirPods. Mesela bas kulaklık, herhangi kulaklık arkadaşlar içini temizlemek için. Böyle şu şekilde. Ben şimdi size onu da göstereceğim. Oo, bu çok iyi. Böyle bir cımbızımız. Ucunda bir aparat var. Bu da çok iyi. Mesela bu ne iş yapar arkadaşlar? Ee, bilgisayar kasası temizlerken falan düşen vidalar oluyor bazen. Alamıyoruz. Oraya eremiyoruz arkadaşlar. Tutup çekebiliriz. Bayağı iyi alınmayan malzemeler var ufak tefek. Onları tutup çekebilirsiniz arkadaşlar. Bir de etiket vardır, açamazsınız. Onu bunu açarsınız mesela öyle şekilde. Tamam, bu da. Bir tane şöyle bir fırçamız çıkıyor. Diğer fırçadan biraz daha ufak. Neredeydi bu diğer fırçamız? Şöyle boyut olarak biraz daha ufak. Bu pompaya benzer bir şey çıkıyor. Bunu da açalım. Arkadaşlar bu ne iş yapıyor onu da ben size söyleyeyim. Poşeti de şöyle ayıralım. Bakın. Tabi. Hmm. Bu da arkadaşlar şöyle temizlenmeyen şeyler var. Mesela bez de girmiyor, fırça da girmiyor. Ama oradan tozun çıkması lazım. Yani herhangi bir cisim düşmüştür. Bu şekilde sıka sıka arkadaşlar onu çıkartabilirsiniz diye düşünüyorum. Tabi. Böyle bir kafası var, o da çıkıyor. Bunu takalım şöyle. Tamam. Şu da tamam. Şimdi diğer ürünümüz arkadaşlar. Bir tane hamur gibi bir şeyimiz var, böyle jel. Arkadaşlar elinize yapışmıyor bakın. Şöyle göstereyim. Elinizi bırakıyor. Güzel. Bu iyi yani. Şöyle görüyorsunuz yani, şöyle bakın. Hop. Salıyor. Ha, biraz kalıyor mu? Biraz kalıyor tabi de. Yani bunu fazla kullanamazsınız zaten herhalde. Büyük ihtimal bir iki defa da bu gider. Biter yani. Zaten üzerinde arkadaşlar bakın göstermiş resimler de var. Klavyenin üzerine direkt yapıştırıyorsunuz bunu, bu şekilde çekiyorsunuz. Bütün toz varsa hepsini almış oluyor ama ben bunu ben sanmıyorum bunu kullanacağım da, diğerleri varken zaten de bakacağız gene. Şimdi bir tane klavyemiz var arkadaşlar. Önce ondan başlayalım temizlemeye. Kapatalım. Klavyeyi elimize aldık. Kullanılmayan bir klavye. Biz beraber bu klavyeyi temizleyeceğiz. Çok nadir kullanırım yani ben bu klavyeyi. Böyle lazım olacak da bilmem ne de. Şimdi bu klavye arkadaşlar pis. Kullanmadığımız için duruyordu sağda solda.
Şimdi biz bu klavyeyi temizleyelim. Önce şu bir tane tuşunu çıkaralım bakalım. Şöyle bir tuşunu çıkaralım. Bakalım klavyemizin içi nasılmış. Tamam, çıkardık. Şimdi siz de görüyorsunuz ki klavyenin içi leş. Bakın. Şu kısım leş. Önce alalım bir tane. Bakın şu pompayla bir deneyelim bakalım. Nasıl olacak? Pompa o kadar şey yapamıyor. Üstündeki tozları aldı yani ama. Şöyle biraz daha sıkalım. Bayağı bir üstünde toz gitti. Bu tamam. Pompanın amacını gördük. Gerçi pompa bu amaçla da kullanılmıyor da. Başka şeyler de var da onu da ben şimdi size göstereceğim. Şimdi şu fırçamız var demiştim en başta anlattığımız. Şu fırçayı deneyelim biraz da. Hmm. Şöyle fırçamızı bakalım toz. Evet, tozları yavaş yavaş almaya başladı. Şimdi şu köşede şurada siz de görüyorsunuz ki bir toz birikmiş değil mi? Fırçayı da bıraktık. Şimdi ufak olan şu fırçayla girebilecek miyiz oraya? Bakalım ne kadar temizleyecek, ne kadar faydası var fırçanın göreceğiz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, şu kısım toz içinde, pislik içindeydi ve temizlenmiş durumda. Fırça da bu iş gördü bayağı. Biraz daha yapalım. Tamam. Fırça iş gördü arkadaşlar. Şimdi o dediğim kürdan şeklinde olan vardı ya. Ondan bir tane alalım. Şöyle. Sen bu kullandığın zaman bu kürdan şeklinde olan şeyleri bir defa kullanacaksınız. Atacaksınız ondan sonra. Çünkü bayağı var. Bakın şu köşeleri de alalım. Şöyle. Gayet temizlendi. Böyle içini temizleyelim. Bunu da şöyle. Mekanizmanın tam içini. Ee, güzelce. Gayet güzel. Bakın şuradan çıkan kire bakın arkadaşlar. Bayağı bir kirlendi. Gördünüz. Bunu da şimdi şöyle atacağız çöpe. Başka ne vardı zaten burada? Jelimiz vardı. Şimdi jeli açalım. Bir de. Şimdi ben jeli aldım. Bakalım klavyemizin üstüne. Şöyle görüyorsunuz. Ufak tefek tozlar var. Arkasında da mevcut. Yani pis yani.
Köşelerde falan mesela. Şimdi şu klavyenin üzerine ben bunu bir dökeyim bakayım. Dökmeden önce şu ayakları kapalı mıydı? Kapalı. Tamam. Alıyorum şunu arkadaşlar. Şöyle siz de görüyorsunuz. Şöyle hop. Bakın direkt boşaldı zaten. Böyle bir yapıştıralım jelimizi. Bu toplaya toplaya arkadaşlar. Bakın toplaya toplaya şöyle gidiyor. Görüyor musunuz tozları, pislikleri? Toplaya toplaya şöyle gideceksiniz. Yani korkmayın işte klavyem bozulur mu, yok şöyle olur mu? Bence hiçbir zararı olmaz ama tabii ki bunun mekanizmanın olduğu yere arkadaşlar tuşu takılı yapın. Mekanizmaya şey gelmesin. Su falan. Sıvısı oraya akmasın yani. Şöyle toplayalım. Tamam. Şöyle güzelce bir ne kadar toz pislik var zaten topladı arkadaşlar. Biraz böyle şey oldu. Aktı ama bakalım şöyle bir çekelim. Neler var neler yok göreceğiz şimdi. Tamam. Şöylece tekrar arkadaşlar jelimizi burada hazır muhafız olunan kutusuna bırakıyoruz. Bakın. Burada görüyoruz zaten. Bayağı bir toplamış yani. Burada kararmalar da var. Böyle bir şey. Şimdi klavyenin üzerinde tabi biraz kaldı. Bakın ellerimde zaten görüyorsunuz. Hiçbir şey kalmadı. Şimdi bu gerçi şurada biraz bir şeyler var ama bunları da şöyle fırçayla şey yaparız. Temizleriz. Klavyenin üzerinden bayağı bir toz aldı yani gerçekten. Vallahi güzel temizlemiş ya. Pırıl pırıl yapmış jele bak. Kalan jelleri şöyle to- toplayabilirsiniz. Dediğim gibi tuşları çıkarmadan yapın. Yoksa içine yapışabilir, kalabilir içinde. Klavyeniz zarar görmesin. Tamam. Şunu da şöyle alalım. Şuraya bırakalım. Burada da biraz var. Tamam. Şurada da az bir şey kalmış. Bitti. Tamam. Arkadaşlar tertemiz oldu vallahi ya. Şurada var mı bakayım? Gayet hoş. Tertemiz oldu. Bakın şurada sanki gördüm değil mi? Şurada mı? Şöyle az daha çıkaralım. Tamam. Var mı başka? Pek şey yapmıyor. Ee, bazı yerleri göremiyorum şu an ışıktan dolayı. Tamam. Jeli de görmüş oldunuz bu arada. Tuşumuz burada. Tuşumuz yerinden çıkmış. Şu tuş. Tuşun altındaki şey. Şöyle tuşumuzu yerine bir koyalım.
Peki klavyemiz çalışıyor mu? Oraya sonuçta sıvı temas etti. Yapışkan bile olmuş olsa. Klavyeyi bir takayım bakayım şurada. Çok da acıma. Evet. Klavye çalışıyor. Galaxy Buds Pro. Kürdanların size ne işe yaradığını göstereceğim. Öncelikle alıyoruz kulaklığımızı elimize. Pompayla bir defa şöyle içine bir tozu atsın diye pompayla sıkalım. Alalım bir tane gene kürdan benzer şeye. Şu olay arkadaşlar bakın. Kulaklığın içine tam sokmadan şöyle temizleyebilirsiniz. Yani şu şekilde böyle temizleyebilirsiniz. Bir şey çıktı mı? Tabii kulaklık yeni olduğu için bir şey çıkmadı. Haliyle. Baktınız bu da olmuyor. Çünkü bazılarının arkadaşlar bazı kulaklıkların lastiği yok. Direkt sapıyla beraber geliyor. Ha, temizlenmiyor mu? Çıkartırsınız bunu buradan böyle. Arkadaşlar. Alırsınız bir tane mikrofiber bez. Aldık kulaklığı elimize. Bir sıvı dökmeden arkadaşlar. Bu şekilde kulaklığınızı temizleyebilirsiniz. Böyle güzelce. Bakalım. Zaten kulaklık arkadaşlar biliyorsunuz geçen hafta tanıtmıştım ben bunu. Ayna gibi şu an tertemiz zaten. Üzerinde toz dahi yok. Böyle tam bir kameram odaklasın. Tertemiz kulaklık zaten. Temizlik bir tarafı kalmadığı için gerek yok bunda. Şurada bir malzeme var. Onun diğer görevi de var. Onu da göstereyim. Telefonu alıyoruz elimize. Kılıfını da çıkaralım şunu. Telefonumuzu. Geçen hafta tanıttığım video gene A elli üç telefonum. Şimdi bunu alıyorsunuz. Şu kısımdan arkadaşlar şöyle yapıştırıyorsunuz şunu şöyle. Tamam. Bunu böyle yapıştırıyorsunuz. Az bir şey şöyle bekletin. Bir iki saniye. Tamam. Ondan sonra bunu yavaşça şöyle çekin. Oo, buradaki tozlar da alıyor. Bunun da diğer görevi zaten bu. Demiştim. Başka toz alacağımız bir kısım bulunmuyor. Şöyle yapabilirsiniz zaten. Güzelce bir şöyle yavaşça çekin. Buradaki tozları da almış oluyor. Bunun görevi zaten bir de bu. Kulaklığı temizledik. Bir de kulaklık kutusunun temizlenmesi var. Şimdi şöyle çıkaralım ikisini. Bakın şurada bir tane bu fırçayı hiç tanıtmadık daha. Bu fırçada bunun görevi bu arkadaşlar bakın. Şöyle içini temizliyorsunuz şunu da. Fırçayla.
Bunun görevi de bu. Bunu temizlersiniz böyle ince yerleri. Şimdi sıra geldi telefonunuzu temizlemeye ya da monitörünüzü ya da tabletinizi ya da T V'nizi arkadaşlar. Hemen fıs fısı kapağını açıyoruz. Telefon ister kapatın, ister şu şekilde kalsın ama açık yapmayın. Fıs fısımızı sıkıyoruz. Şöyle. Sıktık buraya. Zaten bunu anlatmaya da gerek yok ama görün yani siz. Mikrofiber bezimizle şöyle güzelce telefonun ekranını da temizleyelim. Oo, bu da güzel parladı bayağı. Evet şöyle bakalım. Vallahi ayna gibi oldu arkadaşlar. Tabii siz şimdi şöyle göstereyim. Işık da vuruyor ya. Ben biraz biraz ışığını da kısayım. Işığını da kısayım ben siz görün. Telefonumuz ayna gibi gene oldu. Bakın hatta şöyle bir daha şey yapayım. İşte bu arkadaşlar. Böyle şurada bir yerde var. Tamam. Evet. Gördünüz arkadaşlar. E, solüsyon. Biliyorsunuz zaten bezle, mikrofiber bezle temizlemiş oluyorsunuz. Şimdi dediğim gibi e, bir daha şöyle ürünlere bir bakalım. Bir tane pompo. Bir tane pompa türü bir şey. Ben pompa diyorum da artık başka isim var mı da bilmiyorum. Yine kürdana benzer şeyler var. otuz beş kırk tane. Bir tane cımbızımız var. Şöyle üç adet fırçamız var. Videonun başında anlattığım gibi. Bir tane şöyle kısa bir fırçamız var. Yine elinizin erişemediği yerler ya da büyük fırçanın temizleyemediği yerler böyle fırçamız var. Bir tane şöyle böyle bir fırçamız var. Yine bir tane mikrofiber bezimiz. Bir tane solüsyonumuz var. Bir de dediğim gibi poşetten çıkan, e, bir de dediğim gibi bir temizlemek için şöyle lastik türü bir şey var. Hem uzuyor ayrıyeten biraz daha ama fazla çekmeyin, kopar. Bununla da zaten yapıştırıyorsunuz telefon arkasına ya da böyle e, sürmek istemediğiniz yerleri tutuyorsunuz, çekiyorsunuz. Anlattık zaten. Böyle işte arkadaşlar. Bir tane de jelimiz var. Başka da bir şeyimiz yok. Evet canlar, videonun da sonuna geldim. Ee, benim kanalımı takipte kalın arkadaşlar. Her zaman dediğim gibi videolar gelecektir. Gelmeye devam edecektir arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.